Şimdi dişimdeki iltihap için doktorlar beş günlük antibiyotik vermişti. Zararlarını bildiğim için kullanmadım. Sizden Ormus Afrika sardunyası seti siparişi verdim. Diş eti iltihabı kalmadı. Ha, Afrika sardunyası. Şimdi doktora gittiğinizde iltihap kurutmak, iltihap kurutmak diye bir şey var. İltihabı kuruturken ne oluyor? Bağırsaktaki faydalı bakteri yok oluyor. Bağırsak florası çöküyor. Bağırsaklara kandida yerleşiyor. Kandida zehirli gazlar, zehirli alkolle, hormonsuz madde üretiyor. Ve adam zehirleniyor. Oysa Ormus gümüş, Afrika sardunyası, adaçayı kullan. Bitti gitti. Yani hiç gerek yok riske girmeye. Kimyasal ilaç kullanacaksın. Enfeksiyonu kurutacağız. Ondan sonra kanal falan işi yapacağız. Şunu yapacağız, bunu yapacağız. Hiç gerek yok. Piknogenol daha etkili. Afrika sardunyası daha etkili.